Sonra tekrar geri dönüyor. Baştan alalım. Yazdım, sildim, yazdım, sildim. Bak. Tamam mı? Bak. Sil, yaz, sil, yaz, sil, yaz, sil, yaz, sil. Tamam mı? Sonra tekrar sağdan sola, soldan sağa istediğin gibi. Yaz, sil, yaz, sil. Bu sefer yaz, sil, yaz, sil, yaz, sil. Tamam. Sonra sil, yaz, sil, yaz. Bu sefer sil, yaz geldi. Şimdi bunu alıştıktan sonra özellikle yeşil, yani birinci basamak dediğimiz birler var ya. Bunu alıştıktan sonra senden ricam, mesela 5 dakika böyle çalıştın ya. Ödev veriyorum ben şu an sana. Bak şimdi. Sadece 2. Bak. 2, 2, 2, 2. Bunda da bu sefer ne oluyor biliyor musun? Bak izle bak burayı. Şu hareketin şu kadarcıkken birazcık daha aşağı gelmeye başlıyorsun. Bu sefer daha milimetrik bir hareket oluyor. Yani bu hani bu birinci hareketle birinci boncuğun hareketiyle ikinci boncuğun hareketi aynı olmuyor. Bak bir dene istersen, ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksın. Şu hareket bu. Yaz, sil, yaz, sil. Neyle siliyoruz? İşaretle baş parmakla yazıyoruz. Aliş yapıyorsun inşallah böyle.
Yapıyorum.
İşte bunu olabildiğince hızlandırman gerekiyor ki abaküste ustalaş. Bu birinci alıştırmalarımızdan biri. Sonra bunu sildim. 5 dakika bunu yaptın ya Aliş. İzle bak buraya.
Evet.
Ne gelecek bu sefer? Kırmızı. Yani üçler. 3, 3. Bir tane yaz boşluk, bir tane yaz boşluk, bir tane yaz boşluk. Ondan sonra sil, yaz, sil, yaz, sil, yaz. Bu sadece bir şey. Söyle onun adını. Alıştırma. Yaz, sil, yaz, sil, yaz, sil, yaz, sil. Sonra sil, yaz, sil, yaz, sil, yaz, sil, yaz, sil. Sadece alıştırma yapıyoruz şu an. Sonra ne geliyor? Hadi bakalım sen bil. Üçler bitti. Kim geliyor?
Dörtler.
Bravo. Bak şimdi dörtleri de yaptığın zaman diyeceksin ki aa bu dörtler biraz daha bu sefer ne oldu? Parmağın daha da bir aşağı geldi. Birdeyken böyleydi. İkideyken böyleydi. Üçteyken böyleydi. Dörtteyken daha da bir aşağı geldi baş parmak. Yap bakalım. Sıfırlamayı biliyorsun. Sıfırlama nasıl çekiyorduk? İşaret parmaktan baş parmağa böyle bu köprü diyoruz buradan. Tamam mı? Bu köprüden hop geçirdiğimiz zaman böyle tırıt diye bir ses gelecek. Geliyor değil mi?
Evet, şu tahtanın arasına.
Tamam. Tamam. Yaptın mı? Dörtleri yaptın mı?
Durun.
Ben üçleri yapıyorum daha.
Üçleri yapıyorsun. Tamam. Bekliyorum. Şimdi 5 5 yapacağız bak. 5 5. 5 5 5 5 5. Bu sefer bak az önce sen demiştin ya, ben işaretle hallediyorum o işi. Bu sadece 5'ler için geçerli. 5'lerde sil, 5'lerde yaz. Bak. İşaretle yaz, sil, yaz, sil. Bak sildim, yazdım, sildim, yazdım bak. Yazdım, sildim, yazdım, sildim. Yazdım, sildim. Yazıyorum, siliyorum. Yaz, sil, yaz, sil. Bu işaretle, bu işaretle alışacaksın buna. Sakın ha sakın senden ricam baş parmağı yukarı taşıma. Sakın. Onun işi aşağıda çünkü. Anladın mı? Peki bir şey söyleyeceğim sana.
Yani aşağıya getirmek.
Ya baş parmağı aşağıdaki 4 tane boncuk yok mu?
Evet.
Ha, baş parmağın işi aşağıdaki 4 tane boncukta zaten. Tamam mı?
He, yukarı geçirmek onları.
Yani işte aşağı sadece aşağıdan yukarı geçirmek. Aynen işaretle siliyoruz ya. Şimdi bir şey fark ettin mi? Yani sana sorayım istedim. Şimdi şu elimi şöyle yaptığım zaman sen de yap. Bu seninki tepeden aşağı oldu. Ha. Aynı benim gibi yap. Süper. Peki bir şey soracağım sana. Abaküse baktığın zaman böyle bir şekil görmüyor musun? 4 tane parmak var burada. Görüyorsun.
Evet.
Bak 4 tane parmak var burada. 1, 2, 3, 4. Bunu indirdiğim zaman bak bunu indirdiğim zaman 5, 6, 7, 8, 9. Gördün mü? Yani adamlar bu sistemi bu şekilde kurmuşlar. Bak ele göre kurmuşlar. Senin eline göre. Bak 1, 2, 3, 4. Tamam mı? Bunu indirdiğim zaman ne olur? 9 olur. Şöyle sıfırladım bak. Sıfırlıyorum. 5, 6, 7, 8, 9. Sıfırladım. Bu kaç?
5. Ay 4.
Sadece 2 boncuk indirdim.
Ay evet. 3.
2 boncuk daha indirdim.
1.
Anladın mı? Anladın mı? Bak şu kaç? 5 indirdim. 1 indirdim. Kaç oldu?
3.
Bak şöyle sıfırlıyorum. 5 indirdim. Bir de alttan bir tane çıkarttım. Kaç oldu? Oku. Ekranı gör.
6.
6.
6.
Güzel. Sıfırlıyorum.